Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle birlikte Tower of Misery oynayacağız. Ee, isterseniz başlayalım. Ben de oyun arkadaşlar kasıyor maalesef ki. Çünkü arkadaşlar e, normalde kasmıyor tek girdiğimde. E, tek girdiğimde kasmıyor arkadaşlar ama şu an video çektiğim için bayağı bir kasıyor diyebilirim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben tabletten oynuyorum şu anda arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yeni tabletimden oynuyorum. Keşke diğer ekran kaydediciden girseydim. Yani bu oyunu oynasaydım ya. Arkadaşlar Mobizen'de şu an Mobizen'den çekiyorum. Normalde recorder da yüklü. Ama şey yapayım dedim. Bu sefer bir değişiklik yapayım dedim arkadaşlar. Ben nasıl değilim? Arkadaşlar e, bu hesabıma da bu hesabıma da Robux alabilirim arkadaşlar bu arada. Hatta alacağım kesin. Evet, alacağım kesin arkadaşlar. Robux'u net alacağım bu arada. Videolara falan devam edeceğim arkadaşlar. Bu benim bu kanaldaki ilk videom olacak. Bu arkadaşlar aslında beni biliyorsunuzdur Ceren Oyunda kanalından biliyorsunuzdur. Ben bu videoyu edit falan yaparım yani editlerim arkadaşlar. Yani beni biliyorsunuz arkadaşlar, Ceren Oyunda Işıltı, Ceren Oyunda Işıltı kanalını biliyorsanız zaten beni de biliyorsunuzdur arkadaşlar. Yeni tabletimle beraber beraberiz. Şu an arkadaşlar normalde e, kasmıyor, hiç kasmıyor tabletim. Ama şu an videoda olduğum için bayağı kasıyor. Bu arada arkadaşlar tabletimin e, şeyi var. Ben tabletten şeyden de tabletimin tabletim şey de olabiliyor. Laptop da olabiliyor. Yanında klavyesi var. Laptoplu da olabiliyor yani arkadaşlar. Ve ben şurayı bir geçerdim arkadaşlar ya. Videodayken çok kasıyor, geçemiyorum. Bir dakika geliyorum. Evet arkadaşlar devam edebiliriz. Devam ediyorum hemencecik. Bu arada arkadaşlar tabletimi tanıtacağım. Yani videosu gelecek. Tabletimin özelliklerini falan. Klavyesini de gösteririm. Markasını da söylerim. Özellikler videosunda görebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar merak edenler için şunu yaptım. Şunu. Birazdan göstereyim arkadaşlar, şu an oyundayım. Of arkadaşlar değmediğim halde ölüyorum ya gerçekten. Birinci parkuru bir geçemedim arkadaşlar. Eğer isterseniz arkadaşlar tabletimde ne var videosu da yapabilirim. Tabletimde ne var videosu yapabilirim yani. Yeni parkur istiyorum. İnşallah bu kolay olur. Ay zıplama tuşuna basayım.
Lan. Oha, bu ters olmuş. Bu öbür şey dönüyordu. Arkadaşlar bu oyunda değişik şeyler oluyor. Bu ne? Ay neon renkli gibi. Öyle gözüküyor. Yeşil yeşil. Değmedim değil mi? Bu ne? Abi zıplayamadım. Arkadaşlar parkurumuz yani bu parkurdan sonra süre bittikten sonra diyeyim. Süre bittikten sonra videomuzu da bitireceğim. Ama arkadaşlar şöyle bir şey var. Ben bu videoyu editleyeceğim yani. Bundan dolayı. Bu kanala özel isterseniz intro yapabilirim yani isteyenler. Kanala intro yapabilirim. Arkadaşlar bir de bu kanalın hakkında bölümüne bakarsanız sevinirim. Şu an ne yazdığımı unuttum. Bunun için. Şu an ne yazdığımı hatırlamıyorum arkadaşlar. Bundan dolayı gidip bakarsanız sevinirim. Of ya, bitiremedim, çok kasıyor. Abi arkadaşlar biliyor musunuz? Normalde kasmıyor böyle yani. Böyle kasmıyor. Video çektiğim için kasıyor. Neden böyle kassın ki normalde? Arkadaşlar ya bunu bir çözümü varsa söyler misiniz? Yani biliyorsanız söyleyin ne olur. Yani ben oynayamıyorum böyle. Bir de görüyorsunuz zaten bayağı kasıyor. Abi değmedi. Arkadaşlar isterseniz bu video bu kadar olsun. Çünkü yani arkadaşlar çünkü bayağı bir uzun oldu bu video. Biraz daha deneyeceğim sizin için. Biraz daha deneyeceğim. Yapamazsam videoyu kapatacağım. Evet. Abi sen niye kasıyorsun tablet? Bu arada arkadaşlar Adopt Me'deki eşyalarımı aktardım tabletime. Yani bu tabletime aktardım. Bu arada arkadaşlar tabletim büyük mü derseniz e, evet büyük. Yani büyük bir tablet ama kasıyor. Arkadaşlar bu arada kıskandırmaya çalışmıyorum gerçekten. Büyük bir tablet falan dediğime bakmayın. Kıskandırmaya çalışmıyorum. Abi yeter. Oynayamıyorum zaten. Elim sığmıyor tablete. Arkadaşlar zaten e, süre az kaldı. Süre bitsin. Video da bitecek arkadaşlar. Çünkü video çok uzadı. Ben videoyu hızlandırırım yani.
Arkadaşlar sesimi değiştirir miyim bilmiyorum yani efektle bilmedim. <laughs> Bilmedim ne ya. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar çünkü süre bitti. Ve oyun zaten çok kasıyor. Her neyse. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Ha, bir de bir şey söyleyeceğim. Bu hesabıma Robux alınca video gelecek. Takipte kalın. Hoşça kalın. Sizi seviyorum. Bay bay. Like atmayı unutmayın.